Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Arkadaşlar, A Y T kimyada gazlar ünitesine başlayalım. En son sizlerle modern atom teorisinden bahsetmiştim. Gazlar hepinizin korktuğu bir ünite ama aslında öyle çok da korkulacak bir durum yok. Çünkü Ö S Y M son yıllarda gaz sorusu ya sormuyor ya da soruyorsa da ideal gazla alakalı sorulardan çıkıyor. Tabii biz burada kazanımlara uygun bir şekilde ilerleme sağlayacağız. Şimdi gazların özelliklerinden bahsetmemizde fayda var. Gaz tanecikleri arasındaki boşluk katı ve sıvılara göre fazladır. Hatta en fazla olan hal durumudur. Gazlar her oranda karışıyorlar ve homojen karışım oluşturuyorlar. Basınçla sıvılaşabiliyorlar ki bu konuya ileride bir daha döneceğim. İçinde bulunduğu kabın tamamını doldururlar. Hacim ve şekilleri yoktur. Gaz tanecikleri doğrusal olarak hareket etmezler. Her yöne sürekli gelişigüzel hareket ederler. Buna Brown salınım hareketi ya da Brown hareketi olarak e, söylenebiliyor. Ve bulundukları kabın her yerine aynı basıncı uyguluyorlar. Sıcaklıkla genleşirler veya e, büzüşebilirler. Yani sıcaklık düştüğünde. Ve katı ve sıvılar için ayı, gaz, genleşme gaz, e, ayırt edici özellikken gazlar için ayırt edici özellik değildir. Şimdi gazları betimleyen niceliklerimiz vardır. Bunlar nedir? Bir, basınç, iki, hacim, üç, sıcaklık, dört, mol sayısı. Hacim, hacimi biz V ile gösteriyoruz. Burada çevirmeleri verdim sizlere. Çünkü sorularda lazım olur. bir litre bin mililitre, o da bin santimetre küp ve bir desimetre küp. Buradan bir mililitre bir santimetre küp çıkıyor. Sıcaklık dediğimizde mutlak sıcaklıktan bahsederiz biz. Ve mutlak sıcaklık Kelvin cinsinden ifade edilir. Sorularda bize genelde Celsius şeklinde verilir. Fakat çevirmemiz çok kolay. Verilen sıcaklığı iki yüz yetmiş üç ile toplarsak Kelvin olur. Yani sıfır santigrat derece iki yüz yetmiş üç Kelvin olarak karşımıza çıkar. Madde miktarı yani mol sayısı şeklinde ifade edilir. Küçük N harfiyle gösteririz. Burada bu ünitedeki soruları çözebilmemiz için mol kavramı, Kimyasal hesaplama konusunu T Y T'den iyi bilmemizde fayda var. Çünkü karşımıza çıkacak. Hemen hatırlatıyorum. bir mol madde altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik de Avogadro sayısı kadar normal şartlar altında ya da normal koşullarda herhangi bir gazın bir molü yirmi iki virgül dört litre hacim kaplarken oda koşullarında herhangi bir gazın bir molü yirmi dört buçuk litre hacim kaplıyor diye ifade ediyoruz. Gelelim basınca. Şimdi biz basıncı P harfiyle gösteriyoruz. Pressure'dan gelir. Basınç atmosfer cinsinden ifade edilir. Bir atmosfer yetmiş altı santimetre civa, yedi yüz altmış milimetre civa ve yedi yüz altmış tor olarak karşımıza çıkar. Bu tor nereden geliyor? Torricelli'nin toru. Atmosfer basıncını Evangelista Torricelli ilk defa ölçtüğü için ona ithafen birim olarak karşımıza çıkıyor. Peki atmosfer basıncını ölçen aletlere ne diyormuşuz? Barometre adını veriyormuşuz. Yani açık hava basıncını ölçen aletleri. Torricelli deneyini yaptığında hep civa sıvısı kullanmıştır. Civa sıvısı kullanmasının nedeni civanın yoğunluğu çok büyük de ondan. Neden yoğunluğu büyük olan bir sıvı tercih etmiş diye düşünecek olursak Torricelli, eğer kullanılan sıvının yoğunluğu ne kadar büyükse e, deneyde kullanacağımız cam borunun yüksekliği de o kadar küçük olur. Yani buradan eğer civa yerine başka bir sıvı kullanılırsa şu da yazan formül kullanılır. Buradan da anlaşılacağı üzere e, barometrelerdeki sıvının yoğunluğu ile yükselti, H yükseltisi ters orantılıdır diye ifade edebiliriz. Peki bu H yükseltisi nelere bağlı değildir sorusunun cevabı. Bir kere şekline bağlı değildir. Camın yani deney tüpünün ya da artık ne dersek onun batırılış biçimine bağlı değildir. Ve bir de ebatına bağlı değildir. Nelere bağlıdır? Dış basınca bağlıdır. Bakınız dış basınca bağlıdır. Bir de neye bağlıdır? Sıvının öz kütlesine bağlıdır. Bu iki şeye bağlıdır ama bunlara bağlı değildir diye ifade edebiliyoruz. Geldim e, barometrelerdeki bazı varyasyonlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Barometrelerde eğer böyle bir şey varsa bakınız açık hava basıncı P sıfırlı ifade ediliyor. Bu yükseltinin sebebi eğer tüpün içi boşsa direkt açık hava basıncı neye eşit oldu? H santimetre civaya eşit oluyor. Eğer burada gaz var ise görmüş olduğunuz üzere burada kim büyük gelmiştir? Açık hava basıncı büyük gelmiştir ki boruda yükselmeye sebep olmuştur. Bu yüzden X gazının basıncı ile H yüksekliğinin toplamı bize açık hava basıncını verir.
Şu şekildeki bir barometrede ise görmüş olduğunuz üzere sıvının basıncı daha büyük ki yükselti aşağı doğru olmuş. Şurada. Bu yüzden X gazının basıncı büyük olur. O yüzden X gazının basıncı açık hava basıncı ile yükseltinin H yüksekliğinin toplamına eşit oluyor. Burada ise herhangi bir H yüksekliği yoktur. Bu yüzden açık hava basıncı direkt neye eşittir? X gazının basıncına eşittir. Şimdi gazlar ikiye ayrılıyor. Bir, gerçek gazlar. İki, ideal gazlar. Öncelikle şunu söylememde fayda var. Yaşadığımız evrende bugün bilinen bilim kurallarına göre dünyada, yani evrende ideal gaz yoktur. Gerçek gaz vardır. Ama sorular hep ideal gaz üzerinden yola çıkılarak soruluyor. Belki de gaz sorularının siz sevgili öğrencilerim tarafından yapılamamasının nedeni olmayan bir şeyi düşündürttüğümüz için sizlere olabilir. Hayal gücü biraz önemli burada. Bir de tabii e, formülleri ve olayın mantığını kavramakta fayda var. O halde biz ideal gaz üzerinde dursak iyi olacak. Haydi bakalım kinetik teori ve ideal gaz diye ifade edelim. Şimdi kinetik teori nedir? Şimdi kinetik teoride bazı maddelerimiz vardır. Mesela gazların hacmi bulundukları kabın hacminin yanında ihmal edilebilir. O kadar küçüktür ki gaz tanecikleri arasında herhangi bir itme veya çekme kuvvetinin olmadığı düşünülür bu teoride. Gaz taneciklerinin yaptıkları çarpışmalar esnektir. Gaz tanecikleri gelişigüzel her yöne serbest bir şekilde hareket ederler. Buna Brown hareketi demiştik, hatırlatalım. Aynı sıcaklıkta farklı tür gazların ortalama kinetik enerjileri aynıdır. Yani buradan şu çıkıyor. Gazların ortalama kinetik enerjileri sadece mutlak sıcaklıkla değişir. Başka hiçbir şey değiştiremez. Bu bilgiyi lütfen aklınızın bir köşesine yazın. Kinetik enerjiye uyan işte bu saydığımız maddeler kinetik enerjidir, kinetik teoridir. Kinetik teoriye uyan gazlara ne diyormuşuz? İdeal gaz diyormuşuz. Ne demiştim? Gerçek yaşadığımız evrende ideal gaz yoktur. Ama ne vardır? İdeal gaza yaklaşan gerçek gazlar vardır ki bunu ilerleyen videolarımda anlatacağım. Sapma oranından bahsedeceğiz. O halde gazlar yüksek basınç düşük sıcaklıkta sıvılaşırlar. Gazlar yüksek sıcaklık düşük basınçta ideale yaklaşırlar. Dikkat ediniz arkadaşlar. Bu ikisini de karıştırabiliyoruz. Bakınız yüksek basınç düşük sıcaklıkta, basıncı P ile gösteriyorum. Yüksek basınç düşük sıcaklıkta sıvılaşma olur.
Düşük basınç, yüksek sıcaklıkta ise ideale yaklaşırlar. Ve diyelim aynı sıcaklık ve basınçtaki gazlar baktığımızda mesela, mesela şöyle bir şey yapalım. Helyum basıncı P olsun, sıcaklığı T olsun. Metan gazı basıncı ve sıcaklığı aynı olsun. Bunların basınç ve sıcaklık değerleri aynı olduğu için burada hangisi en idealdir dersek molekül ağırlığı küçük olan daha idealdir diye ifade edebiliyoruz. Evet, bu videomda sizlere gazlar konusunda bir giriş yaptık. Gazların özelliklerini anlattım. Ee, barometreden bahsettim. Torricelli'nin yaptığı deneyden bahsettik. Barometre, açık hava basıncı ölçüm varyasyonlarından ifade edip son olarak ideal gazın böyle bir tanıtımını yaptım size. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.